Efendim <clears throat> Cem Sultan'la abisi Bayezid'in şiir şeklinde mektuplaşmaları vardır.
Evet.
Cem'in çok güzel bir kıtası vardır. Sen bisteri gülde yatasun şevkile hayran, ben kül döşenem mihneti, külhanı mihnette sebep ne?
Handam.
Sen neşe içinde gül gibi yaşarken ben dert içinde sürünüyorum, dertler içerisinde sürünüyorum. Bunun sebebi nedir diyor. Abisi de gene şiirle cevap verir. Çün ruzu emel kısmet olunmuş bize devlet. Takdire rıza vermeyesin böyle sebep ne? Haccül haremeynüm deyüben davi kılırsın, bu saltanatı dünyeviye bunca talep ne?
Evet. Yani hacılığı orada da vurgulanıyor.
Çok enteresan hacılığıyla şey yapıyor.
Evet. Evet.
Bana bu saltanat ezelden kısmet olmuş. Niye kadere razı olmuyorsun? Mekke ve Medine'ye iki tarafta da gidip hac ettiğini iddia edip duruyorsun. O zaman bu dünya saltanatına niye talep ediyorsun diyor. Bu saltanatı dünyeviye bunca talep ne?
Şeyi var hatta onu demin de söylemeyi unuttum. Başlangıçta abisine imparatorluğu ikiye bölmeyi teklif ediyor. Yani Anadolu bende kalsın, Rumeli sende diyor.
Evet. Evet.
Kabul etmiyor. Tabii bu artık devletin bölünmezliği ilkesinin de yerleştiğini gösteriyor yani Osmanlılar'da ve şurada şunu söylüyor.
Hı.
Genelde bizim ders kitaplarında hep yanlış anlatılırdı. Senelerce de bize öyle anlatıldı. Eski Türk devletlerinde devlet hanedanın ortak malı diye anlatılır. Bu yanlıştır. Eski Türk devletlerinde, yani Osmanlı'dan önceki Türk devletlerinde ve Osmanlı'da devletin yönetimi ortaktır. Yani birisi mesela Selçuklular'da Tuğrul Bey bir yere geldiği zaman Çağrı Bey'i bir yere atıyor. İbrahim Yınal'ı bir yere atıyor. İşte Alparslan'ın oğullarını bir yere atıyor ama orada devleti paylaştırmıyor, yönetimi paylaştırıyor.
Beylik gibi oldu.
Ha yani genelde toprak paylaşılır gibi anlatılıyor. Oğuz yasası böyledir falan diye yanlıştır bu. Yani devlet değil, yönetim hanedanın ortak payıdır. Osmanlı'da tamamen devlet yönetimi merkezi hale geliyor. Yani iyice devleti merkezileştiriyorlar ve zaten Osmanlı bu yol ayrımını yaptığı için uzun sürüyor.
İmparatorluk.
Tabii yani şimdi düşünün Cem Sultan zamanında ikiye bölündü. Anadolu Rumeli diye ne olurdu devlet? Yani o Kanuni döneminin Haşmetli devletinin olma ihtimali bir daha yoktu.
Evet. Avrupa döneminden bahsedelim mi?
Edeceğiz zaten, ben bir de ailesini anlatacağım. O bizde pek bilinmez. Ama Cem, onun oğlu var, Oğuzhan.
Hı hı.
Oğuz. Oğuz mu Oğuzhan mı?
Oğuzhan.
İstanbul'da.
O nerede idam edildi?
O şimdi şöyle. Şimdi Fatih sağlığında Şehzade Korkut, 2. Beyazıt'ın oğlu, Cem'in oğlu Şehzade Oğuzhan İstanbul'da.
Ha.
Şimdi 2. Beyazıt yönetimi ele geçirdiği zaman Oğuzhan'ı anında öldüremiyor. Çünkü Cem Sultan'ın daha önce lalalığını yapmış. İtalya Fatih, Otranto Fatih meşhur. Gedik Ahmet Paşa öldürmemesini istiyor.
Gedik.
Hı.
Orada ilginç bir belge vardır. Uzun Çarşılı rahmetli Uzun Çarşılı yayınlamıştı galiba.
Evet o.
Şehzade Cem kaçtıktan sonra bir Şeyde biz böyle bir top şey yapıldıktan sonra, bir yemekten sonra, ziyafetten sonra Gedik Ahmet Paşa'yı 2. Beyazıt öldürtüyor. İstanbul'daki kaymakama da yani vezirine de mektup gönderiyor. Gedü'yü tepeledim.
Tepeledim diye, evet.
Tepeledim diye, yani Gedü'yü tepeledim. Sen de Oğuzhan'ı öldür diye. Oğuzhan o şekilde öldürülmüştür bir oğlu.
Şeyin, Cem'in onun için bir gazeli vardır. Bir yerde ağıttır. İ vefasız hainü bi emnü bi aman felek, vi hata perver bela bahşu kaza gerdan felek. Oğlunun idamını haber alınca. <clears throat> Ey vefasız, hain, inanılmayan, amansız, hatalar ve günahlar besleyen, belalar veren, kaza çarkını döndüren felek. Ey zulüm ile zamanın, her devrin sultanının kanını içen, baştan başa eziyet, mihnet, dert ve inlemeler saçan felek. Çok içten bir şiirdir o.
Evet.
İ vefasız hain bi emnü bi aman felek, bi hata perver bela bahşu kaza gerdan felek.
Şey zaten
Cem'in iki tane divanı var, onu da söyleyelim.
Yalnız bazı şiirleri de Cem'in değildir. Sonra ona şey yapılmıştır.
Ama yine de yani şey olarak sayı olarak iki divanı olan yani çok az vardır herhalde.
Mesela şey çok vardır.
hayır,
İki divan, hem hanedandan bahsediyorum.
hanedan için.
Ya hem Farsça hem Türkçe, Arapça divan yapanlar var.
Yani çok var, çok var mıdır?
Vardır. Vardır. 5-6 kişi var.
Ama şey galiba yani en kuvvet
Ama Cem'in o en meşhur şiirleri mesela neydi o
Onun değil diyeceksiniz değil mi?
Nuşeyleydi, onun değil derler. Neydi? Frengistan'dır bu. Camı Cem Nuşeyle Cem, Cem kim Frengistan'dır bu.
Burada var.
O Cem'in olmadığı söylenir.
ama kuvvetli şairlerden birisi yani hanedanın iyi şairlerinden birisidir.
Evet.
Yani mesela ağabeyinin öyle fazla bir şeyi yok onun yanında. Yok.
Ama şey enteresandır. O Kanuni'nin sıhhat şeyi vardır ya onun.
O çok.
Onun gibisi hiçbir yazılmamıştır.
Evet.
Çok enteresan.
Ama bana göre o yanlış yorumlanıyor. Yani bir şiir okur musunuz?
Hangisi?
Kanunun o meşhur sıhhatle ilgili şeyini.
Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi.
Evet. Bunu hep sağlığın önemli olduğuna söylüyorlar. Bana göre yanlış bu. Burada devlet ebed müddet felsefesi var. Devletin bir nefes kadar kısa olmamasını vurguluyor. Ben o şekilde düşünüyorum. Onun öyle olduğunu düşünüyorum.
Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes yok.
Hayır.
Devamı var şiirin. Olsa kumlar sargışınca ömrüne hadü adet.
Ama bakın başta diyor ki, hayır hayır.
Bilmem ne bilmem ne.
Halk içinde muteber bir nesne yok, devlet gibi diyor. Yani devlet diyor halk içindeki en muteber nesnedir diyor. İkincisinde de devlet bir nefes sıhhat gibi olmasın, kısa süreli olmasın. Ben o şekilde yorumlanması gerektiği kanaatindeyim.
Olmaya devlet cihanda. Hayır hayır, o mana gider. Olmaya devlet cihanda <clears throat> bir nefes sıhhat gibi. Hayır.
Bir sıhhat olmasa tamam. Olmaya devlet cihanda bir nefes müddet gibi dese mesela vezini tutar. Bir nefes müddet gibi, yani devlet bir nefes alıp verecek zaman kadar olmaya dese tamam ama sıhhat diyor. Çünkü sonrasında olsa kumlar sarkışınca ömrüne ha diyor adet. Unuttum bilmem ne çah içe bir saat gibi falan diye gider o. Hayır. Onu kim yorumladıysa
Ama birinci mısrayı ne yapacaksınız? Halk içinde muteber bir nesne yok.
bak halk içinde demek yaygın kanaat demektir aynı zamanda.
Tamam. Hı hı.
Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Halk yaygın kanaate göre en kıymetli şey devlet sahibi olmaktır.
Hı hı. Tamam.
Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Sıhhat içerisinde alınan bir nefes gibi devlet de yoktur diyor. Çünkü sıhhat kelimesi olmasa dediğin çıkar. Bak vezni bozmadan yapalım. Olmaya devlet cihanda bir nefes müddet mesela. Aynı vezinde. Yani bir nefes alacak zaman anlamına gelecek bir şey olsa dediğin çıkar ama o yok orada.
Allah bana devlet ebed müddet gibi geliyor.
Şiirin tamamını oku.
Yani o ilk iki satır genelde sağlık biraz şüpheli.
Şiirin tamamını oku. Ha.
Tabii
Şüpheli değil orada, açık açık. Sen tarihçisin, edebiyata şey yapma, açık.
bilmiyorum bana hayır ben tarihçi olduğum için onu söylüyorum zaten. Yani şimdi
Efendim edebiyat, edebi bilgiyle olur.
padişahlar için en önemli şey devlettir.